Hepinize merhaba. Amerika'da akşam saatleri beş Haziran iki bin yirmi beş Perşembe. Çok olağanüstü bir durum olduğu için bir yayın yapmak istedim. Gerçekten beklenmedik şeyler yaşanıyor Amerika'da. Bütün Amerika, hatta bütün dünya eline çekirdeklerini ya da Amerikalıların tabiriyle patlamış mısırlarını almış, Trump ve Elon Musk arasındaki kavgayı takip ediyor. Saat saat, hatta dakika dakika sürekli acaba Elon ne tweet attı, Trump ona ne cevap verdi diye takip ediyoruz. Sizinle son durumu paylaşacağım. Gerçekten uzun zamandır Twitter hiç bu kadar eğlenceli, keyifli olmamıştı. Ben de Elon Musk'ı mecburen tekrar takip etmeye başladım. Bir ara önüme tweetleri düşmesin diye engellemiştim bile. Pek çok insan benimle aynı hisleri paylaşıyor. Pek çok Amerikalı'dan hiç aklımıza gelmezdi Elon Musk'ı unblock edeceğimiz, yani engelini kaldıracağımız tweetleri görüyorum, yorumları görüyorum. Şimdi benim yayınlarımı takip edenler Elon Musk'tan en az Trump'tan hoşlanmadığım kadar hoşlanmadığımı, hatta onu büyük bir tehdit olarak gördüğümü bilirler. Çünkü Elon Musk elinde çok büyük parası, imkanları olan bir ırkçı, beyaz üstünlükçü Nazi. Hepinizin bildiği, takip ettiği üzere büyük imkanları ve parasıyla adeta seçimi satın aldı, Trump'ın seçilmesini sağladı. Zaten bugünkü kavgalarında bir ara Elon Musk öyle bir noktaya geldi ki ben olmasaydım Trump bu seçimi kazanamazdı. Senato ve Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu da sağlayamazlardı. Ama hiçbir minnet belirtisi görmüyorum dedi. Bu da insana şeyi hatırlattı. Hani Zelenski'ye Trump ve J D Vance hiç teşekkür etmiyorsun Amerika'ya demişti ya. Yani Elon Musk da J D Vance'e ve Trump'a bana hiç teşekkür etmiyorsunuz, bu ne nankörlük demiş oldu. Elon Musk parasıyla adeta Amerikan başkanlık koltuğunu satın aldıktan sonra DOGE denilen bir kurumun başına geldi. Bir hükümet çalışanı oldu, resmi olmasa da. İşte yüz doksan gün mü ne öyle bir süresi vardı. O süre bitti. O süre bitince güya ayrıldı. Aslında istese ayrılmayabilirdi. Çünkü Trump zaten kuralları, kanunları takip eden birisi değil. İstisnai bir durum oluşabilirdi. Ama Elon Musk'ın Trump'la birlikte anılmasından sonra Tesla'nın satışlarında büyük düşüş oldu. Elon Musk'ın imajı zedelendi. Tabii kendisinin bunda kendi sosyal tuhaflıklarının, aptallıklarının, ırkçılığının, Nazi selamı vermesinin, Almanya'da A F D'yi desteklemesinin, böyle bildiğiniz beyaz üstünlükçü birisi olmasının mutlaka büyük etkisi var. Her şeye karışmasının, U S A I D gibi kurumları kapatmasının, Sudan'da açlıktan ölen çocuklara gönderilen üç kuruş paraya göz dikmesinin, bütün bunları Amerikan halkının iyiliği için yaptığı bahanesinin arkasına sığınmasının gibi faktörlerin etkisi var. Elon Musk geçen hafta Beyaz Saray'dan böyle bir basın toplantısıyla ayrıldı. Hatta dikkat ederseniz gözünde bir morluk vardı. Amerikalılar ona black eye diyorlar, siyah göz. Bir gazeteci bunu sorunca oğlunun, beş yaşındaki oğlunun yaptığını iddia etti. Kimse buna inanmadı. O sırada böyle tuhaf hareketlere dikkat çekti. Uyuşturucu etkisi altında olduğu düşünüldü.
Aynı gün New York Times yirmi böyle ilacın sığdığı bir kutuyla gezdiğini, işte ketamindir, mushroom dedikleri, o mantar dedikleri uyuşturucular ve adını anmaya da gerek olmayan pek çok uyuşturucuyla bir bağımlılığı olduğu konusunda New York Times yayın yapmıştı. Elon Musk buna da sinirlenmişti. O basın toplantısında New York Times'ı yerden yere vurmuştu. O basın toplantısında Trump Elon Musk'ın gözündeki morluğu fark etmediğini söylemişti. Fakat bugün araları bozulunca birdenbire Trump işte ben ona aslında basın toplantısı öncesinde bir makyajla kapatmasını, bir kapatıcı önermiştim dedi. Ki bu da aslında komik ve ilginç yani çünkü Trump'ın yüzündeki o turuncu rengi biliyorsunuz. Burada turuncu adam da deniyor çoğunlukla. Çünkü yüzüne her gün mutlaka makyaj yapıyor. Malum Trump için bu iş bir şov, bir gösteri aslında başkanlıkta, siyasette, bütün hayatı bundan ibaret. Dolayısıyla geçen hafta o morluğu bilmezken bugün kavga edince birdenbire morlukla ilgili öneride bulunduğunu ama Elon'un dinlemediğini söyledi. Trump ve Elon Musk bütün kirli çamaşırlarını dökmeye başladılar. Ama turbun büyüğü heybede ona da geliyor. Elon Musk Doge'daki görevinden ayrıldı. Güya kendi isteğiyle ayrılmıştı ama bugün Trump yine kavgaları sonrasında dedi ki Elon'dan ayrılmasını istedim çünkü yıpranıyordu. Burada da anladık ki e, Trump ve Elon'un söyledikleri farklı. Asıl meselenin ne olduğunu tam olarak bilmesek de görünürdeki sebep Trump'ın A Big Beautiful Bill dediği, yani büyük güzel bir yasa tasarısı dediği bütçe yasası. Elon buna bütçe açığını arttıracağı, Amerika'nın borçlanmasını arttıracağı için çok karşı çıkıyor. Trump ve taraftarları da bundan yana, orada bir işte aralarında anlaşmazlık oluştu. Ama e, kimse Elon Musk'ın asıl derdinin Amerikan halkının geleceği, işte Amerikan hükümetinin ya da devletinin, kamunun gireceği borç olduğunu düşünmüyor. Bu görünen sebebin altında muhtemelen bir ego ve güç savaşı ve mücadelesi var. Zaten insanlar daha Trump ve Elon Musk yakınlaşırken, seçim için dayanışmaya giderken bile bu ayrılık olduğu zaman çok pis bir ayrılık, çok kötü bir kavga olacak tahminlerinde bulunuyordu. Çünkü iki tane egosu çok yüksek, iki tane zengin, kendisini haklı görmeyi, üstün görmeyi seven iki tipten bahsediyoruz. Bir çöplükte iki horozun ötmeyeceği aşikardı. Ama işin doğrusu kimse bu kavganın bu kadar kısa sürede çıkacağını beklemiyordu. Bazılarına sorarsanız bu iki manyak birlikte çok bile dayandı aslında. Birdenbire bugün bu kavganın patlak vermesini kimse beklemediği için borsada Tesla hisseleri daha da düştü. Kavganın fitilini Trump'ın elektrikli araçlarla ilgili sözleri aslında biraz çakmış oldu, yakmış oldu ne derseniz ona. Trump elektrikli araçlarla ilgili teşviklerden vazgeçtiğini söyleyince Elon'un sinirlendiğinden bahsetti ve aslında kamudaki tasarrufun e, bu şekilde sağlanabileceğini, yani Elon'a verilen işleri kesersek ona bir sürü kontrat da veriliyor, kamu ihaleleri veriliyor, NASA ile bile ihaleleri var. Dolayısıyla Elon'un asıl zenginliği devletle iş yapmasından, Amerikan devletiyle iş yapmasından kaynaklanıyor. Bunlarla engellenebileceğini söyledi. İşte bugün başlayan bu kavga sırasında Elon dedi ki Esas bombayı patlatmanın zamanı geldi. Biliyorsunuz Jeffrey Epstein adında Trump'ın başkanlık döneminde hapisteyken şüpheli bir şekilde intihar eden pedofil e, konularında bütün dünyada adı çıkmış, bütün zenginlerle ilişkileri olan e, bir adam vardı. Bu adamın aslında Trump'la dostluğu biliniyor. Görüntüleri, videoları, birbirleriyle ilgili dostluk sözleri aslında zaten ortadaydı durum. Ama Elon Musk bugün tweetinde Epstein dosyalarının açılmadığını, halka gösterilmediğini, çünkü bunun içinde Trump'ın da olduğunu söyledi. Trump, Elon Musk'ın hükümetle, kamuyla olan ihalelerinin sonlandırılma ihtimalinden bahsetti. Bir anlamda başkanlık gücünü ona karşı kullanmakla tehdit etti. Tahmin edeceğiniz üzere Elon da Trump da böyle bir kavgada durmayacak tipler. Zaten insanlar da onu Twitter'dan hadi bildiklerini anlat, hadi seçimi nasıl kazandığını anlat, acaba hangi sistemleri kurdun bilgisayarlara onları da anlat vesaire diyor. Bu arada tabii ki Elon bütün Amerikan halkının sosyal güvenlik bilgileri ve bütün bilgileri de o big data denilen şeye çoktan sahip oldu. Elon kendisine destek veren tweetleri paylaşırken çok ilginç bir öneride bulundu. Daha doğrusu önümüzdeki günleri etkileyecek bir adım attı. Adeta Trump yönetimine Elon bir darbe mi yapıyor sorusunu gündeme getirdi. Şöyle ki biliyorsunuz başkan yardımcısı J D Vance ve Trump'ın azledilmesi durumunda başkan yardımcısı koltuğa geçiyor. Trump daha önceki dönemde iki kere azledilmeye çalışıldı Rusya ile ilişkileri nedeniyle ve başındaki diğer bir sürü dava nedeniyle. Fakat bu azil girişimleri başarılı olmadı. Bu kez Elon Musk, J D Vance Trump azledildikten sonra başkan olsun önerisine destek verdi evet diyerek. J D Vance neden önemli? Çünkü J D Vance Elon Musk gibi Güney Afrikalı olan bir teknoloji oligarkı olan Peter Thiel'in adamı denilebilir. Zaten oraya, Beyaz Saray'a onu monte eden, seçim kampanyasını destekleyen de bu isimler. Yani J D Vance bir anlamda bunların kuklası. Acaba Trump'tan kurtulalım derken böyle bir şey olursa daha mı kötü olur diye de düşünmeden edemiyorum. Yani kırk satır mı, kırk katır mı? Peki Elon Musk bu kadar kolay Amerika'nın kaderine yön verebilir mi? Amerika'nın kaderini çizebilir mi? Bekleyip göreceğiz ama elinde çok büyük para olduğu için ve bu parayı da bütün seçim kampanyalarına akıtacağı beklendiği için Cumhuriyetçi Parti'deki politikacılar acayip korkuyor. Yani herhangi bir eyalette Elon Musk kaybetmesini istediği birisi karşısında parayı ve kampanyayı başlatırsa o adayın şansı yok. Zaten iki bin yirmi dört seçimlerinde yaptığı da bu oldu. Amerika'da seçimler paraya bağlı büyük ölçüde. Reklamlar, kampanyalar, telefonlar, insanların görüşlerini bu şekilde etkileyebiliyorsunuz. Dolayısıyla politikacılar Trump'tan mı Elon Musk'tan mı taraf olalım derken böyle bir ikilem içindeler. En azından ilkeli hareket etmeyenler. J D Vance'den ise henüz bir ses yok. Hala insanlar acaba ne cevap verecek, nasıl bir tepki verecek diye bekliyor. Bütün bunlar olurken internet patlamış durumda, adeta infilak etmiş durumda. Hep diyorum ya, Trump Amerika'yı Türkiye gibi yapmaya kararlı. İşte aynen Türkiye'de olduğu gibi siyasi gücü, yargı gücünü rakiplerine, muhalif gördüğü, sindirmeye, korkutmaya çalıştığı insanlara karşı kullanma heveslisi. İşte o yüzden de bu kamu kaynaklarını, kamu ihalelerini kesmeyi planlıyor. Ama Elon Musk öyle zengin ki elinden bütün imkanları alsanız bile tüm ömrü boyunca rahat yaşayacaktır, bir şey olmayacaktır. Ama Amerikan vatandaşlığı riske girebilir, olmaz demeyin. Trump'ın ideologlarından Steve Bannon bir öneride bulundu. Elon Musk'ın vatandaşlığının şaibeli olduğunu ve aslında vatandaşlığının iptal edilebileceğini ve deport edilebileceğini bile dile getirdi. Zaten araları bozuktu Steve Bannon'la Elon Musk'ın. Elon Musk buraya öğrenci olarak geliyor ve kardeşinin bir mülakatında belirttiği gibi öğrencilikleri sırasında vizelerinde bir zaman aşımı oluyor. Amerikan kanunlarına göre de beyanda doğruluk esas. Eğer işte o dosyaları açıp isterlerse, çok kurcalarlarsa ve böyle de bir niyetleri varsa aslında Elon Musk'ın Amerikan vatandaşlığını tehlikeye de sokabilirler. Ha, çok parası var, bir şekilde satın alabilir denilebilir ama bizim bildiğimiz narsist Trump bu işin peşini bırakmaz ve yine hep birlikte dünyaca bildiğimiz ve tanıdığımız Elon Musk da bu kavgada öyle kolay kolay geri çekilmez. Kılıçlar çekildi. Ben de diyorum ki yesinler birbirlerini. Bu gerçekten izlemesi güzel bir kavga. Kavgayı çok sevdiğim için değil ama bu iki insanı da Amerikan demokrasisi için, demokrasi için, dünya için, hukukun üstünlüğü için, insan hakları için pek çok açıdan tehdit olarak gördüğümü defalarca belirttim. Bu iki güçlü insanın ittifakının bozulması insanlığın, Amerika'nın, dünyanın, herkesin yararına. Ama dediğim gibi bu kavganın altında yatan esas sebebi bize zaman gösterecek. Amerika'da ve dünyada hepimiz Elon Musk ne yazmış, Trump ne cevap vermiş diye takip etmeye devam edeceğiz. Trump-Musk kavgasında şimdilik durum böyle. Ama yirmi dört saat artık Amerika için de uzun bir süre. Diyorum ya, burası da Türkiye gibi oldu. üç beş saat içerisinde pek çok şey değişebiliyor artık. Gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Video çekemediğim zamanlarda artık Patreon hesabından özellikle üyelere ve destekçilere özel kısa ve uzun yorum, değerlendirme yazıları yazıyorum. Lütfen Patreon sayfamı ziyaret etmeyi de ihmal etmeyin. Klişe olacak ama videoları beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Sansüre karşı ancak böyle mücadele edebiliriz. Yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi de bekliyorum. Ve de elbette iyi bayramlar, çünkü Türkiye saatiyle bayram başladı.